Allah Subhanahu ve Teala bakın öyle bir din bize nasip etmiş ki elhamdülillah diyeceğiz. Başıboş değiliz. Kimi seveceğiz, kime sevmeyeceğiz, kime düşmanlık besleyeceğiz. Bunu bile Rabbimiz belirliyor. Sahibimiz, Rabbimiz belirliyor bakın. Çok önemli. Öyle kafana göre istediğini sevemezsin. Menfaati olarak zaten birini sevmen zaten nifaktır. Allah Azze ve Celle mümini seveceksin diyor. Mümini. Senin gibi aynı dini din edinmiş olanı, senin gibi tevhidi din edinmiş olanı, senin gibi Allah'ı ubudiyetinde birlemiş olanı seveceksin diyor Rabbimiz. Onu seveceksin diyor. Kara kaşından, kara gözünden dolayı değil, Müslüman olduğu için diyor. Muvahhid olduğu için diyor. Bunun için seveceksin diyor Rabbimiz. Ne kadar güzel değil mi? Yoksa bizim kendi nefsimize kalsa kimlerle arkadaşlık ederiz Allah bilir. Kimi severiz, kime düşmanlık ederiz Allah bilir. O yüzden dinimiz o kadar yüce bir din. Rabbimiz belirliyor. Kimi seveceğiz, kimi sevmeyeceğiz. Allah Tebareke ve Teala bunu belirliyor. Ne güzel, elhamdülillah. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Kişi diyor arkadaşının dini üzerinedir. Er-raculu ala dini halilihi. Kişi arkadaşının dini üzerinedir. فَلْيَنْظُرْ أَحَدُكُمْ مَنْ يُخَالِلْ. O halde kiminle arkadaşlık yaptığınıza bir bakın. Senin değerin Allah katında sevdiğin kişiyle beraber olmakla ortaya çıkacak. Kimi sevdiğine bak diyor. Filanı seviyorsun, sor kendine. Neden seviyorsun? Filanı sevmiyorsun, sor kendine. Neden sevmiyorsun? Filana buğz ediyorsun, sor kendine. Neden buğz ediyorsun? Eğer bunların sebebinde Allah Tebareke ve Teala'nın rızası yoksa, hayatını kontrol eden bir mekanizma olan dini önüne koy. Din merkezli bir hayat yaşamak için mücadele et. Çünkü kafana göre, istediğine göre kişiyi sevme veya sevmeme özgürlüğünü Allah Azze ve Celle sana vermemiştir Müslüman. Bu çok önemli bir mesele.